Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzu gösterdiğinde Türkiye depremle ilgili en büyük acılardan birini yaşadı. On binlerce insanın ölümüne sebep olan felaketten geriye acı tecrübeler kaldı. bin dokuz yüz doksan ikideki Erzincan ve doksan dokuzdaki Marmara depremlerine tanık olan Sabri Karaçam, şu anki bilgimizle oradaki birçok insanı kurtarma imkanımız vardı dedi. İşte on altı yıl aradan sonra depremden kalanlar.
Binalar sallanmaya başladı. Biz bir yerde misafirdik. Hiçbir şey bilmiyorduk. Depremde ne tür davranış şekilleri, bunların hiçbirini bilmiyorduk.
on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depremi Türkiye için milad oldu. on sekiz bin üç yüz yetmiş üç cana mal olan felaketi Türkiye hiç unutmadı. Saatler sabaha karşı üç sıfır ikiyi gösterirken Marmara bölgesi yedi virgül dört şiddetindeki depremle sarsıldı. Felaket kırk beş saniye sürdü. Enkaz altında binlerce can kaldı. Kimi çocuklarını, kimi ise eşini, dostunu kaybetti. bin dokuz yüz doksan iki Erzincan depremini yaşadıktan sonra Yalova'ya yerleşen Sabri Karaçam, bin dokuz yüz doksan dokuz felaketine de tanık oldu. Bir depremden kaçarken diğerine yakalanan Karaçam o günleri şöyle anlattı.
Daha önce Erzincan'dan çıkarken şu aklımızdaydı. Ya bu depremler Yalova'da var mı diye. Yıllar geçti. doksan dokuz yılı bir gece gürültüyle uyandık. Sarsıntı vardı. Ben şaşırdım. Ya burada deprem olur mu, böyle korkunç deprem? Elektrikler kesilmişti. Dışarıya çıkacaktık. Apartmanda on daireli bir apartmanda yaşamaktaydık. Bir üç günlük sürede hiçbir şey yapmadan bizden tanıdık olanların enkazın başında sürekli dolaştık. Hiçbir şey yapamadık.
Bilinçli olmak yaşanacak başka bir felaketin önleyicisi olabilir.
Şu anki bilgimizle orada birçok insanı kurtarma imkanımız vardı. Bu çok acı bir tablo. Yani neden biz bu insanları kurtaramadık? Bu kadar zor mu? Hiç de zor değildi. Çünkü insanlar sağ ve üst kesimlerde çok kolaylıkla çıkabilecek bir kesimlerde. Ve bu acı tabloyu biz yakın akrabamızı üçüncü gün çıkardık.
Gölcük merkezli Kocaeli, Sakarya, Yalova ve İstanbul'da büyük bir yıkıma sebep olan depremde iki yüz seksen beş bin iki yüz on bir konut yıkıldı, yirmi üç bin yedi yüz seksen bir kişi yaralandı, beş yüz beş kişi sakat kaldı. Onlarca ülke ve birçok uluslararası kuruluş yardım için seferber oldu. Son yüzyılın en büyük felaketlerinden biri olarak tarihe geçen on yedi Ağustos depreminde milyarlarca dolar zarar oluştu. Felaketin üzerinden on altı yıl geçti. Yeni imar kanunları çıkarılmasına rağmen bazı hasarlı binalar hala ayakta.
Marmara depreminde kaybettiği